Bak. Mesela geçmiş çağ. Oğlum bir ara Far Cry Primal vardı lan. Çok güzel oyunda. Onu mu oynasak? <laughs> Baksana şu çağları şey yapmış adam. Bronz çağı. Şehirleşmeler başlıyor. Antik Roma. Dinlerin şey olduğu çağ. Arka planda anlatıyor mu? Haluk Tatar. Tamam, ona da bakalım. Avrupa. Kral bu zamanlarda mesela cadı diye yakıyorlar birçok kadını, şeyi, insanı. Oğlum çok farklı ya. Çok garip. Cidden çok garip. Endüstriyel devrimi. Makineleşme. Rise of Nations. Kolonileşme. Değil mi? Ben eski çağ eski çağı çok seviyorum diyorum da moruk. O zamanlarda yaşasak bize kık alırlardı büyük ihtimal. Ben doğamazdım çünkü ben sezaryen doğumum mesela. Normal doğumda ölürdüm. Ateşin üstünde yürüyemezsen cadı olduğunu ispatlıyor. Evet. Abi çok saçma olayları var, anladın mı? Abi bu zamanlarda da var bu arada. Bundan yüz yıl sonra ya- yaşayacak olanlar da bize aynısını diyecek arkadaşlar. Böyle de bir olay var. Ya şu an o saçmalıklar yok mu sizce? <laughs> Bence var. Şu an ne sorun mu var? Arda konuşmayın. <laughs> Polis abi. Sosyalizmin yükselişi. Dünya Savaşı. Bunun oyunları var zaten. Soğuk Savaş. Hı, onlar da bizi böyle görecek. Evet. Oha! Ne güzel lan. Şöyle bir oyun çıksa da. Aa, A I çağı moruk. Zamanımızı da geçti adam. Torunun yanında level C beş. Kanka ben o konuda şanslıyım. Ben doksan dörtlüyüm. Benim dinlediğim rap olaylarında bak Level C beş okey, şu ana göre çok güzel hitap ediyor. Bana etmiyor. Benim dinlediğim sanatçılar çok kaliteli sanatçılar vardı benim zamanımda diye düşünüyorum. Yolda robot görse ensesini şaplatırım. Ya robotu da şeyse peki metroda dövdülerse öyle ensesine vura vura. O zaman ne yapacaksın sonuç? <laughs> Ölmeden makineşiriz inşallah. Ya ben makine olmak istemem bu arada. Dede ben senin. <laughs> Hav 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 diye gezen dedeler olacağız. Bir şey olmaz mı? Peki. Peki.